Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte davinci Resolve on yedinin ücretsiz versiyonunda glitch text animasyonu nasıl yapılır buna bakacağız. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoyu hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık on yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Dedik ve ben zaten DaVinci Resolve'u önceden açtım. Projemi oluşturdum. Projemin ayarlarını ben buradan otuz kare olarak seçiyorum. Neden? Çünkü ben bu text animasyonunu muhtemelen canlı yayınlarda kullanacağım. Canlı yayınlarda kullanmayı düşündüğüm için otuz kare yapıyorum. Ama sizin videolarınız otuz kare ise otuz kare yapabilirsiniz. Hatta ben kendi videolarımda kullanacak olsam yirmi beş yapardım. Çünkü benim videolarımın çok büyük kısmı yirmi beş kare olarak yayınlanıyor. Şimdi gelelim. Buraya bir timeline oluşturuyorum ben. Adı timeline bir olarak kalsın. Yeni bir de Fusion kompozisyonu oluşturuyorum. beş saniye kalsın bu da. Buna da glitch text diyelim adına. Bunu da aşağıya alalım. Peki ben neden bir glitch text animasyonu yapmaya karar verdim? Neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü bugün kanalımın içindeki videolara bakıyordum ve gördüğüm kadarıyla benim bu kanala yüklediğim ilk video olan bu basit ve kullanışlı sinematik başlık animasyonunu çok fazla iz-, izlemişsiniz. Çok izlenmiş ve anladığım kadarıyla bu türde videolara, başlık animasyonlarına özellikle bir ilginiz var. Dedim ki neden ben de yeni bir başlık animasyonu yapmayayım? Siz de bunu kendi videolarınızda kullanmayasınız dedim. O yüzden şu an başlık animasyonunu yapıyoruz. Kendimi bir görüntüde kontrol ettim. Her şey yolunda. Şimdi buraya bir tane text alıyorum. Bu text'i ikiye basarak ön izliyorum. Hatta benim burada kısa yollarımı açmamışım. Bir dakika diyorum. Tamam. Kısa yollarımı da açtım. Buraya Merdoglan yazacağım. Fakat bugün Barlow yerine Bebas seçeceğim. Neden Bebas seçiyorum? Çünkü Bebas benim aslında tam istediğim bir font. İnce ama aynı zamanda da köşeli bir font. Böylece ben bunun tracking'ini kullanarak şöyle bir miktar açarsam aslında fütüristik bir görüntüyü en baştan yakalamış oluyorum. Şimdi fontum bu şekilde olacak. Şöyle bırakacağım. Merdoglan yazısı burada duruyor. Şimdi gelelim diğer kısımlara. Ben diğer kısımlardaki glitch efektlerini yapabilmek için öncelikle buraya bir Fast noise alıyorum. Fast noise'u ikiye basarak ön izledim. Burada gördüğünüz gibi bir Fast noise'umuz var. İlk yapacağım şey color kısmına geleceğim. Şu an gördüğünüz gibi bir siyahımız var. Bir de şeffaf rengimiz var. Ben bu şeffaf rengin alfasını kapatacağım. Dolayısıyla hiç şeffaf görüntümüz olmayacak. Transparan görüntümüz olmayacak. Tekrar geri döndüm. Renklere başka dokunmayacağım. Öncelikle size'ı sonuna kadar bir büyüteceğim.
Biraz detayı büyütebilirim. Biraz brightness'ı düşeceğim şöyle. Biraz da kontrastı açacağım. Böyle kötü bir şey olacak. Şimdi biraz da seed rate'i arttırıyorum. Seed rate'i arttırmamın sebebi bu böyle devam eden bir animasyon olması için ve buradan X ve Y olarak size'ı aslında biz büyüttük. Yani X ve Y olarak büyütüyoruz size'ımızı. Ben bunu tıkladığımda X ve Y'yi ayıracak. X'im yirmi kalsın, Y iki kalsın. Böylece burada şöyle koyu karman çorman bir noise'umuz oldu. Aynı zamanda ben bu noise'a geleceğim. Angle'ına bir keyframe vereceğim. En sona geldiğimde buradaki keyframe'in angle'ına üç yüz altmış yazacağım. Ya da angle'ın keyframe'ine, neyse. Olan şey şu olacak. Buradaki beş saniyelik süre boyunca bu gördüğünüz gibi bu şekilde bir tur dönmüş olacak. En sonunda başladığı yere gelecek. Neden bunları yaptığımı birazdan size daha detaylı olarak anlatacağım zaten ama bunu yapmamızın sebebi aslında biz burada glitch'imizi yaratırken e, bu noise'un luminans değerini baz alacağız ve bu luminans değerinin bu şekilde oynaması, random olması bizim işimize gelecek. Çünkü daha doğal ve organik bir glitch efekti yaratabileceğiz. Şimdi Fast Noise'un arkasına tekrar Shift Space Bar yaptım. Buraya Mosaic Blur ekliyorum. Mosaic Blur'u ekledim. Mosaic Blur'u ön izliyorum şimdi. Burada yüz birimlik bir frekans var. Ben bunu altmışa düşürüyorum. Biraz daha karelerimin büyük olması adına. İzlediğimizde gördüğünüz gibi aslında bu şekilde oluşan bir mozaik efektimiz oldu. Bu mozaiğin arkasına ben bir tane brightness ve kontrast ekleyeceğim. Bu brightness ve kontrast aslında bizim glitch'imizin oluşmasını kontrol ettiğimiz node olacak. Ben buradaki gain'i kullanarak, tabii bunu ilk önce ön izlemem gerekiyor. Buradaki gain'i kullanarak ben aslında buradaki glitch'i kontrol edeceğim. Bunu nasıl yapacağız? Bunun için bizim bu brightness kontrastı text'imize bağlamamız lazım. Fakat biz bunu merge ile bağlamayacağız. Biz bunu buraya Matte Control noduyla bağlayacağız. Matte Control'e background olarak ben text'imi bağlıyorum. Burada gördüğünüz gibi daha dört tane bağlantı var. Ben bunlardan hangisine bunu bağlayacağım? Çok güzel bir soru. Burada bizim bağlamamız gereken garbage matte olarak geçiyor. Garbage matte hani belki sizde gözükmeyebilir, okuyamayabilirsiniz, üzerine geldiğinizde açılmayabilir. Bunu nasıl bağlayacaksınız? Siz bunu buradan tutup üzerine bağladığınızda otomatik olarak yeşile bağlıyor. Biz bunu istemiyoruz. Eğer buradaki noktadan, küçük noktadan sağ tıklayarak tutup aşağıya gelirseniz ve buraya sağ tıkı bırakırsanız hangi girişe bağlamak istediğinizi soruyor size. Ben de burada Garbage Matte'i seçiyorum. Otomatik olarak Garbage Matte'i en yakın yere taşıdı. Ben de burada bunu artık ön izleyebiliyor duruma geldim. Şimdi Matte kontrolü Media Out'a bağladım. Media Out'u ikiye basarak ön izledim. Ve Allah kahretsin şu an hiçbir şey göremiyorum. Neden? Neden? Çünkü biz bu Matte kontrolün içinden bir ayar yapmamız gerekiyor. Garbage Matte sekmesine geldim. Burada kanal olarak alfayı gösteriyor. Fakat Bizim burada ürettiğimiz görüntünün içinde, noise'un içinde asla bir alfa kanalı yok. Hatta vardı, onu da kapattık noise'un içindeki. Biz buradaki parlaklık değerini alacağız. Onu da Luminance'tan alacağız. Luminance'a bastığım anda gördüğünüz gibi şu an aslında yazımın içinde oluşmaya başlayan bir glitch efekti görebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir şey olacak. Brightness'a geldiğimde şöyle ortadan kaybolan bir glitch efektimiz olacak. Bunu biz bir de displace edeceğiz. Displace'i de şöyle hemen displace yazıyorum şuraya. Displace'i şuradan shift'e basarak buraya bıraktım. Ve gördüğünüz gibi hala bir şey değişmedi. Buradaki brightness contrast'tan buradaki displace'e de bir bağlantı verdiğim anda aslında gördüğünüz gibi displace'imiz bir tık etki etmeye başladı. Şöyle gördüğünüz gibi bir tık etki etmeye başladı. Fakat ben bunun açık konuşmak gerekirse bu şekilde radial olarak, yani dairesel olarak bir hareket yapmasını istemiyorum. Nasıl yapacağım bunu? Ben buradaki radial'a tıklayacağım. Bunu X ve Y olarak değiştireceğim. Geleceğim Y kanalına. Y kanalını da buradan Luma'ya çevireceğim ve Luma'nın refraction'ını bu şekilde oynatarak aslında glitch etkimi bu şekilde yaratacağım. Hatta bunu biraz oynatıp şuradan offset'ten de birazcık pay vererek iki tarafa da biraz daha fazla oynamasını sağlayabiliyoruz. Şöyle gayet güzel oldu. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Biz burada örneğin glitch'imizi oluşturduk ama dediğim gibi biz buradaki brightness ve kontrast üzerinden bu glitch'i kontrol edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun için ben en başa geleceğim ve en başa bunu beşe çekeceğim. Buraya bir keyframe koyacağım. on kare ileri gidip on karede bunu şöyle sıfıra düşüreceğim. En sonda da aynısını yapacağım. otuz beşe bir keyframe koyup en son karede tekrar bunu arttıracağım. Şöyle temelde baktığımızda şöyle bir ön izleyecek olursak şöyle bir gördüğünüz gibi glitch efektimiz oldu. Sona gelelim. Sonda da aynı şekilde dağılıyor. Fakat biz bunun aralarına da bir takım glitchler koyabiliriz. Bizim burada yapmamız gereken tek şey belli başlı noktalara, örneğin otuz beşe bir keyframe koydum. kırka bir keyframe koydum. Ve kırk beşe bir keyframe koydum. Şöyle bakacak olursak ben bu üç keyframe'in ortasındakini şu şekilde arttırırsam, beşe getirirsem böyle arada on kare içinde gerçekleşen bir glitch efektimiz olacak. Ve ben buna şöyle bir şey yapmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi biz displace'ten refraction'ımızı artıya doğru verdik. Yani bu tarafa doğru verdik. Ben bunu En başta böyle başlatıp mesela onuncu karede eksiye çekmek istiyorum. Yani şöyle izleyecek olursak onuncu karede eksiye çekmeyelim. Sıfıra çekelim. Çünkü şöyle bırakalım. Sıfırda bırakalım bunu mesela. Tam onuncu karede sıfırda bırakalım. Şöyle izlediğimizde bir efektimiz oldu. Buradaysa burada brightness contrast'ın içinde otuz beşten kırk beşe kadar gerçekleşen sürede ben tekrar displace'e geleceğim ve buradan bir keyframe daha verip bunu buradan bu sefer eksiye çekeceğim. Böylece ne oldu? Hatta buradaki offset'i sıfırlayacağım ki ben bunu değiştirdiğimde burası da oynamasın. Şöyle bir daha bakalım. Şöyle güzel oldu. Şimdi gelelim. Şuraya doksanda da bir brightness contrast yapalım. bir doksana koyduk. doksan beşe koyduk ve yüze de bir tane koyuyorum. doksan beştekinin brightness'ını arttırıyorum ve displace'e gelip bunu da bu şu an eksi de buraya bir keyframe koyup yüze geliyorum, bir keyframe koyuyorum. Bunu şimdi bire çekiyorum. Böylece şimdi yukarı doğru dağılan bir aşağıdan başlamıştı. Bunu da tekrar yukarı çekeceğim. Çünkü yukarı dağılmasını istiyorum. Şimdi şöyle izleyecek olursak aslında bizim glitch efektimiz şu an tamam. İstersek biz burada dediğim gibi displace'i X ve Y olarak belirledik ama istediğimiz takdirde biz bunu radial olarak da yapabiliriz. O zaman da böyle içeri doğru kaybolan bir efektimiz olmuş oluyor. Ama benim tercihim genelde X ve Y oluyor. Çünkü X ve Y'de olursa daha düzgün bir efekt elde edebiliyoruz. Peki siz bunu en başta bir de renkli olarak gördünüz. Ben bu displace'e gelip buradaki settings'e gelirsem bizim burada process'te belli başlı renklerimiz var. Ben örneğin buradan şöyle renklerin dağıldığı bir yer seçeyim. Şöyle bir yer alalım. Ben buradan maviyi ve yeşili kapatırsam biz burada kırmızıyı görebiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kendine has bir şekilde glitch efektimiz bu şekilde oluşabiliyor. Fakat ben bir de şöyle bir şey istiyorum. Bildiğiniz gibi biz bunu zaten arkasındaki noise'a bir rotasyon verdik ve bu noise kendi içinde dönüyor. Ben bu displace'ten sonra bir tane de color corrector yani C C ekleyeceğim.
Şöyle geleceğim. Hue'ya burada sıfır diyeceğim. En sona geleceğim. Burada bir diyeceğim. Hatta burada eksi bir mi desem daha mı iyi olur? Şurada eksi bir diyeceğim. Biz bunu bu şekilde izleyecek olursak şöyle gördüğünüz gibi efektlerin oluşma süreleri içinde her seferinde farklı renk göreceğiz ve bana sorarsanız daha dijital ve daha göze hoş gelen bir efekt oluyor bu. En sonda da başladığı renkten gene bitirecek. Çünkü buradaki hue çarkımız dönmeye devam ediyor. Aynı bu şekilde. Bu şekilde. İstersek biz bunun altına bir tane görüntü koyabiliriz. Nasıl bir görüntü koyabiliriz? Şu şekilde. Ben buradan alt tab yaparak Pexel'e geldim. Hazır bir görüntü. Örneğin tek. Zaten daha önce aratmıştım. Ama bunu video olarak aratacak olursak burada bir takım videolar var. Ben zaten şuradaki videoyu indirdim. Şöyle şuraya alayım. Bu videoyu bunun altına istersek buradan koyabiliriz. Ama bu video yanlış olmasın. dört K'ydı sanırım. Ben bunu bir background'la merge'leyip bir de yani şu şekilde yapıp şöyle bir ön izleyip buradaki merge'den blend'ini düşürüp yani birazcık daha koyu olmasını isteyeceğim. Bunu koyu olduktan sonra da bu şekilde tekrar merge'leyip buradaki merge'ü media out'a bağlayabiliriz. Böylece ne oldu? Elimizde aslında bu şekilde hareket eden videolu bir efekt oldu. Bunu yapmak zorunda mıyız? Bence çok da değiliz. Hatta bundan sonra da bir color control ekleyip bunun da hue'sunu belki daha şöyle kırmızı bir renk yapabiliriz. Ama bence biz bunları kullanmak yerine buradan color corrector'dan direkt media out'a bir çıktı alıp buradan edit sayfasına dönüp bunu bu şekilde altına koyarız. Bence daha sağlıklı olur. Bu şekilde bana sorarsanız daha iyi. Buradan da tekrar opacity'sini biraz düşerek daha koyu bir hale getirebiliriz. Bana sorarsanız bu şekilde daha kullanılır. Ben bunu yayınlarda falan kullanmayı planlıyorum. Çünkü gayet hoş oldu. Bir de buna isterseniz bu efektlerin gerçekleştiği bölgelere ses efekti ekleyebilirsiniz. Muhtemelen YouTube'da, Google'da herhangi bir yerde glitch ses efekti diye aratırsanız bir sürü ses çıkar. Ben de zaten buraya eklerim ama nasıl ekleneceğini tekrar göstermek istemiyorum. Zaten sesi tutup altına koyacağız sadece. Onun için buraları göstermeyeceğim. Videoyu burada bitiriyorum ki daha da fazla uzamasın. Evet, dediğim gibi siz izlediğiniz için böyle bir video yapmaya karar verdim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu aralar kanalımız tekrar izlenmeye başladı yavaş yavaş. Yeni videolara ilgi göstermeye başladınız. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Bu videolar işinize yaradıysa kanala bir yorum bırakabilirsiniz. Abone de olun ama yorum bırakmanız benim için bu aralar çok önemli. Çünkü ne kadar çok yorum bırakırsanız YouTube bizi o kadar çok önermeye çalışıyor. O kadar fazla kişiye ulaştırıyor daha doğrusu.
O yüzden yorum bırakmanız önemli. Eğer kanala destek olmak isterseniz de aşağıda bir katıl butonumuz mevcut. O butona basarak kendinize uygun bir seviyeden kanala destekte bulunabilirsiniz. Çünkü bu tür kanalların hayatına devam edebilmesi için de katıl bizim için önemli. Çünkü reklamlardan aslında bir gelir elde edemiyoruz. Çok düşük bir miktar geliyor. O yüzden bu kanalların devam etmesini istiyorsanız aslında katıl butonu önemli. Bana sormak istediğiniz sorular varsa aşağıdaki yorumlar kısmından ya da Discord sunucumuzdan bunları bana iletebilirsiniz. Ben açıklamalar kısmına Discord sunucumuzun linkini bırakıyorum. Oraya tıklayarak Discord'a gelebilirsiniz. Tüm bunların dışında da başka aklıma söyleyecek bir şey gelmiyor. Daha da fazla uzatmamak için videoyu burada kesiyorum. Umuyorum ki hepinizin keyfi yerindedir. Umuyorum ki hepinizin sağlığı yerindedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.